Bugün itibariyle kademeli normalleşmeye geçildi. Neler söylemek istersiniz?
Yani normalleşme iyi olacak inşallah. Yani esnafımız zaten zor durumdaydı. İnşallah iyi olur yani. Yani tedbirler kapsamında milletimizin de tedbirlerine uyması daha iyi olur yani. İyi olur inşallah.
Peki siz kurallara uyuyor musunuz?
Tabii.
Tedbirlerinizi alıyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki. Sosyal mesafe, maske kullanımı, ondan sonra kapalı alanda mesafe. Tedbirlere uymak zorundayız. Hepimizin iyiliği için yani.
Beklediğimiz bir durumdu. Memnun olduk. Kısıtlılıktan bunaldık. Bağımıza, bahçemize gidebileceğiz. Kısıtlılığa yine dikkat edeceğiz. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Uyacağız kurallara.
Siz uyuyor musunuz?
Uyuyorum tabii.
Neler yapıyorsunuz peki?
Mesela çıkmıyorum. Kalabalık alanlardan kaçıyorum ama bugün mecbur kaldığım için pazardayım. İlaçlarımı düzenli alıyorum. Rahatsızlığım var. Kronik rahatsızlığım var. İlaçlarımı alıyorum. Bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkür ederim.
Valla şu an çok güzel. Gerek tedbirleri alıyorlar. Biz de memnunuz. Hem virüsün yayılmasını durdurmuş oldular hem de yavaş yavaş gevşetiyorlar. Bence çok güzel. Bu şekilde devam edilebilir.
Peki başarabilir miyiz? Koronavirüsü atlatabilir miyiz sizce?
Kesinlikle hiç kimse moralini bozmasın. Şu andaki hükümet her türlü tedbiri almış durumda. Ve bu şekilde de devam etmelerini istiyorum.
Şimdi çok iyi oldu. Çünkü pazarlar açılıyor, biz seviliyor yani. Pazarlar kapalı olduğu zaman ekmek götüremiyor. Kademeli olduğu iyi oldu. Maskeyi mi daha? Bir şey olmaz ya maskeli.
Vallahi ne söyleyeyim, biz rahatlayacağız tabii ki. <laughs> Şuradan bunu aldık şeyden, maskeden. Dışarıya çıkamıyoruz. Çok memnun olurum açıklanırsa. <laughs> Tabii.
Zor günler geçirdiniz mi? Kısıtlama günleri.
Koronaya yakalandım, hastanede yattım kuzum.
Nasıl geçti peki? Nasıl atlattınız? Zor muydu?
Benim şeker olduğu için ben çok zor atlattım. Ciğerlerim eğmişti tak benim. Çok şükür şimdi iyiyim. Elhamdülillah. He.
Yani kademeli normalleşmeye geçildi. Bugün itibariyle neler söylemek istersiniz?
Yorum yapmayayım.
Vallahi kademeli normalleşmeye geçildi ama bu pek bir iç açıcı durum değil yani. İlerisi için düşünmek gerekiyor. İlerisi düşünülürse de aynı eski duruma yeniden dönebiliriz.
Dönebilir miyiz?
Dönebiliriz.
Dikkat edilmezse.
Evet.
Peki neler yapıyorsunuz siz?
Herkes, vallahi biz fazla dışarı çıkmıyoruz.
Dikkat ediyor musunuz?
Çıktığımız zaman da maskeyle dolaşıyoruz.
Tedbirimizi elimizden geldiğince almaya çalışıyoruz ama bir benle değil. Bu vatandaş olarak bütün Türkiye geneli olarak hepimizin görevi, hepimizin bilinci olması lazım. Bilinçli vatandaş olmamız lazım. Hastalığı yenebilmek için.
Vallahi çok güzel oldu durum. Başka diyecek de bir şeyimiz yok.
Kısıtlama günlerinde neler yaşadınız? Zorlandınız mı? Evde miydiniz?
Vallahi işte evde durmadık, devamlı gezdik.
Dışarı mı çıktınız?
Evet.
Peki koronavirüs atlattınız mı?
Hayır.
Bugün itibariyle kademeli normalleşmeye geçildi. Neler söylemek istersiniz?
Önce bir tanıyayım, hangi gazete, hangi haber?
CT Haber.
Ha, CT Haber'i severim.
Teşekkür ederim.
Normalleşmeye geçti, ne hissediyor, öyle mi?
Evet, neler söylemek istersiniz?
İnşallah komple rahatlarız. Birazcık stresimiz azaldı, bir hareketlilik başladı. İnşallah daha da iyisi olacak. Biraz daha tedbirli olursak halk olarak arkası gelecek inşallah. Ya sabır.
Peki siz tedbirler alıyor musunuz?
Ben hem sağlıkçıydım, yeni emekli oldum. Aşılarımı yaptırdım zaten. Ben tedbirimi alıyorum. Çevremdekilerine de uyarıyorum elimden geldiği kadar. Bak torunumla geldim, tedbirini aldı. Şimdilik bu kadar.
Ya
Canlı söyle oğlum, konuş.
bazen de dışarıya çıkıyorum, bazen de evde duruyorum.
Maskeni takıyor musun dışarıdayken? Ellerini dezenfekte ediyor musun?
Evet.
Sık sık da yıkıyorsun. Teşekkür ederim.
Bir de bu canlı derse katılıyor.
Hangi canlı derslere katılıyorsun?
Türkçe'ye, matematiğe, hayat bilgisine.
Derslerin nasıl?
İyi.
Çok iyi, çok iyi.
Okullar açıldı, mutlu musun?
Çok mutluyum.
Özledin mi okulunu?
Özledim.
Neler söylemek istersin buradan?
Okulumu çok seviyorum. Öğretmenimi seviyorum, arkadaşlarımı çok seviyorum.
Adın ne senin?
Esma Nur.
Peki koronavirüs var biliyorsun, salgın bir hastalık.
Evet.
Tedbirlerini alıyor musun? Neler yapıyorsun virüsün sana bulaşmaması için?
Maske takıyorum, mesafeli duruyorum.
Ellerini de yıkıyorsun.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Memnun olduk ya. İnsan yani evde sıkıldıydık. İyi oldu, güzel oldu. İnşallah böyle devamı gelir yani. Hastalıktan da kurtulmuş olur hiç olmazsa.
Başarabilir miyiz sizce? Kurtulabilir miyiz?
Valla kurtuluruz ya, artık öğrendik yani maske takmayı, ne bileyim mesafeli olmayı öğrendik. Gayrı öğrendik. Bundan sonra iyi olur inşallah.
Dolaşıyor, bakıyor.
Nasıl fiyatlar, iyi mi?
4-5 lira yavrum hep şeyler. Ne ucuzu ya, pahalı ya.
Peki bugün itibariyle kademeli normalleşmeye geçildi. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi biz köydeyiz zaten, biz her zaman normaliz. Yazdayız biz, biliyor musun? Her zaman normaliz.
Nerede yaşıyorsunuz?
Karapınar'da.
Karapınar.
Ne söyleyeyim, pazarlar iyi değil şu an.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar düşük.
Gelen giden oluyor
Bugün az, dün iyiydi.
Vallahi esnaf için daha iyi oldu. Çünkü zor durumdaydık biz de. Yani hafta sonları tatil olduğu için bir de 3 harfli marketler açık olduğu için yani bize zor oldu biraz. İnşallah düzelir ya. Değil mi?
Oralarda da sebze meyve satılıyor, burada da satılıyor.
Yani orada şimdi orası açıkta bura kapalı oldu muydu biz zor duruma düştük. Yani bazen oraya evimize ekmek götürecek duruma kaldık vallahi. Yani şimdi orayı açık da burayı kapaması bir anlamsız yani. Bilmiyoruz nasıl olacak. Şimdi burada da virüs oluyor, orada da virüs oluyor. Doğru mu? Yani.
Şu an mutlusunuz yani açıldığı için. Açıldığı için mutlusunuz.
Yani mutluyuz tabii ki.
Bugün itibariyle kademeli normalleşmeye geçildi. Neler söylemek istersiniz?
Valla ne söyleyelim, iyi oldu. Yani iyi oldu, ne söyleyelim.